Yani meydan meselesi o Soros dediğimiz açık toplum, Open Society, açık toplum kuruluşu bütün dünyada çökertilecek rejimlerin bütçesini sağlar.
Bırak hocam.
Darbelerin finansörüdür. Ukrayna'da yapılan da budur finansal açıdan.
Şimdi hocam
O arada ne oldu biliyor musun? Hemen Donbas başladı. Bakın eş zamanlıydı.
tam oraya geleceğim. Şimdi ben söyleyeyim, oradan devam et.
Hikaye böyle çok derin aslında.
Rusya Donbass'a elini soktu değil mi? Orada birkaç yere elini soktu.
Tabii.
Öncesinden oralarda bir şeyler yaptı.
Green Man dedikleri yeşil adamlar girdi. Hepsi özel kuvvet biliyorsunuz onların.
Çukur Hendek olaylarını hatırlıyorsunuz değil mi?
Ya bakın nasıl bağlantı var değil mi?
Donbas Çukur Hendek olayları. Cizre. Orada defakto bir durum oluşturmak. Türk bayrağını indirip yerine terör örgütünün paçavrasını dikmek.
Kobani dedikleri böyle. Yüksekova'da Serhildan oldu.
Serhildan işte. Ve biz şey yaptık. Ne yaptık? Referandum yaptık. Tamam mı? Alelacele, sonuçları belli olmayan ve biz Suriye'ye katılıyoruz. Ne bileyim bilmem nereye katılıyoruz. Bak bunu yapacaklardı. Şimdi oraya ayrı geleceğim hocam. Şimdi şuraya kadar hepimiz anladık değil mi? 2013'ün sonu 14'ün başında Ukrayna'da Soros'un ve Ukrayna içindeki Soros çocuklarının katkısıyla, birlikleriyle Ukrayna'da bir takım sermayenin, bir takım iş adamlarının, bir takım sözüm ona derneklerin, STK'ların desteğiyle, oligarkların desteğiyle içeride bir karışıklık oluşturuldu.
Oligarkların desteğiyle.
Buna da onur devrimi dediler ve o günün Cumhurbaşkanı Viktor Yanukoviç'i devirdiler. İşte arada Poroshenko var.
Batı yanlısı.
Zelenski'ye gelen, yani Zelenski yönetimine gelen sürecin taşlarını döşediler. Zelenski'yi iktidara getirdiler. Rusya'yla savaştırdılar. Birkaç bölgesi, şehri elinden gitti. Kırım elinden gitti.
Asıl gülen şey o.
Amerika'da geldi, madenlerini elinden aldı, limanlarını elinden aldı. Ve Ukrayna'da halk eminim şu anda bin pişmandır.
Hemen bir ilave. Foreign Affairs'ın son şeyi, başlığı Putin'in Ukrayna'sı.
Evet. İşte orada ekopolitiği ikili düşünmen lazım.
Bitti. Yani
Gorbaçov mu, işte Putin mi, Rusya'nın başında kim var, Ukrayna'nın başında kim olmalı? O ekopolitik eşanlı çalışmalı.
muhakkak. Şimdi Foreign Affairs düne kadar ne yazıyordu? Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, Ukrayna'ya sonsuz destek, koşulsuz destek, Ukrayna'nın işte Avrupa'ya entegrasyonu, beyaz ırk. Çok uygun, çok yakışıyor Avrupalı kimliğine. Ne oldu? Polonya'ya gittiler. 5 milyon Ukraynalı şu anda Avrupa'nın doğusunda mülteci konumunda. 3 yıl dolsun hepsi gidecek. Harita varsa oradan da göstereyim.
Haritadan önce şu Zelenski'yi bir verin. <clears throat>
Dedim ya hikaye, bakın 10 milyon yok şu anda Ukrayna'da. 5 milyonu yer değiştirdi içeride. O 5 milyonu Avrupa'da ya da başka yerde.
Dur. Hocam şimdi çıksa dese ki evet.
Kim yaptı bunları? Kim yaptı yani? Hangi planı devreye soktular Ukrayna ile ilgili?
Şimdi çıksa dese ki ya böyle böyle anlaşmamıştık.
O çok acayip bir fotoğraf.
Ülkesine geri dönemez. Ya beni sattınız hani şöyleydi böyleydi. Hiçbir şey yapamaz. Şu anda yapabileceği, arzu ettiği tek şey bana güvenilir bir ülkede, bu neresi artık, Türkiye mi, Amerika mı, Almanya mı, Japonya mı? Bana güvenilir bir ülkede çoluğumu çocuğumu alayım, bana bir orada güzel bir ev verin. Kimseye ilişmeyeyim, hayatımın geri kalan kısmını tamamlayayım diyor.
Sen öyle mi gördün? Ben masaya dönme gayreti olarak gördüm.
O bak şöyle, şimdi ben onu söyleyeyim.
Bak Suudi Arabistan'da kim yok?
Suudi Arabistan'da herkes orada.
Kimse yok. Sadece Rusya ile Amerika var.
Hayır, savaşı Amerika ile Rusya yaptı.
Evet ama
Bu vekaleten yürüttü. Bu taşeron bu.
tamam. Ne?
İş aldı. Kim savaştıysa Yusuf Dinç masaya barışmak için o oturur.
Ben sana farklı bir bakış açısı getireyim. Suudi Arabistan'daki masada Biden'la iş tutan kimse yok.
Evet.
Hiçbir Avrupalı yok. Zelenski yok. Suudi Arabistan'daki masaya oturabilecek bir kişi var. O da Cumhurbaşkanı. Biden'la iş tutmayan dünyadaki tek kişi.
Hı hı.
Diğeri de Putin.
Hı hı.
Bir diğeri de Trump işte.
Hı hı.
Yani bu denklemde Biden'la iş tutmayan birini aradığı için buraya geldi.
Hı hı.
Baktı ki Münih'te, baktı ki Paris'te bir şey yok. Yani onları Trump muhatap kabul etmiyor Biden'la iş tuttukları için. Kalktı oradan buraya geldi.
Evet.
Hocam Avrupa diye bir şey yok ki zaten.
Bakalım ama
Şöyle yok ki zaten. Yani hayır hayır şöyle, Amerika Birleşik Devletleri hem Avrupa'yı kullandı, hem Ukrayna'yı kullandı, hem İsrail'i kullanıyor aşağıda.
tartışırız. Bunu da tartışırız.
Ve bir şekilde patronaj
Bak Kemal Hocam,
Şimdi de
yetkisi onda. O yüzden Avrupa'ya Biden da
Biden'la iş tutanlar gitsin bak nasıl Avrupa diye bir şey var durumuna geleceğiz.
bak şöyle mecazi söylüyorum.
Mesela Almanya'da AfD gelsin bak.
Mecazi söylüyorum. Yani Avrupa'da tek tek ülkelerle muhatap oluyor şu anda şey.
evet. Ya şöyle düşünün. Trump Rusya ve Çin'le bir masaya oturdu.
Evet.
Uzlaşıyorlar.
Evet.
Avrupa bundan nefret ediyor şu anda.
Tabii.
Avrupa bu durumdan nefret ediyor. Oradan bakın. Şimdi mevzumuz o değil. Oralara girmeyelim. Günün sonunda kimse hesap soramayacak. Olan oldu. Ukrayna gitti. Neydi? Basra harap olduktan sonra değil mi?
Evet tabii.
Yani Ukrayna harap olduktan sonra oraya gitse ne olur, buraya gelse ne olur?
Badi Harabil Basra.
Ukraynalılar acaba harap olduklarını,
Değil mi? Şey mi? Badi Harabil Kiev yani.
evet, Ukrayna halkı acaba harap olduklarını, kandırıldıklarını, oyuna getirildiklerini, ihanete uğradıklarını biliyor mu?
Bence biliyordur.
Bence de biliyordur.
Biliyordur.
Ama ne olacak?
Çünkü hiçbir şey olmayacak.
Yeni bir kriz çıkacak.
Şimdi yeni bir şey çıkartacaklar. <clears throat> Diyecekler ki barış. Bak sihirli kelime bu, barış. Barışı sağlamak çok büyük bir başarı gibi aktaracaklar.
Öyle öyle.
Yani ne oldu başarı? Silahlar sustu. E gitti ya senin %20 toprağın. E gitti ya hadi %50 madenler.
Madenlerinin yarısı.
Gitti ya senin bütün bütçen, üst yapın, alt yapın, nükleer tesislerin.
On binlerce askerin.
Kimin elinde şu anda nükleer tesisler? Yarısı işlevsiz. Nerede bu kadar habitat, yaşam? Nerede bu tarım alanlarının şu anda ekilebilirlik?
Bitti. Bitti.
Ya dolayısıyla
Görünmeyen şeyler de gitti.
burada bakın Ukrayna 91'den sonra bağımsızlığını ilan ettikten sonra daha doğrusu büyük bir atılım gerçekleştirdi hakikaten. İki tür atılımı ben dikkatle seziyorum. Bunlardan bir tanesi rejimle ilgili çalışmalar. Parlamenter sistem var. Cumhurbaşkanı var, devlet başkanı var. Hatta yarı başkanlık diyelim. Diğer taraftan bir kalkınma modeli geliştirdi. Ama oligark dediğimiz o özelleştirmeden dolayı çok zengin olan insanlar, eski Komünist Partisi üyesidir onlar da, muazzam derecede Ukrayna'nın altına oydular, çalıştılar. Milli bir kimliğimiz olsun, milli bir dilimiz olsun, yerli ve milli olalım diye. Olamadılar. Olamadılar. İşte bütün ülkelere yapılan şey şu, bakın Amerika tarafından. Kim ki yerlilik ve millilik söyleminde bir takım çalışmalar yapıyorsa hedeftir kardeşim. <clears throat> Batı'ya endeksli bir ambalaj taşıman lazım.
Eyvallah.
Evet. Bunlar da beceremediler. Amerikalılar müdahale etti. Dolayısıyla şimdi en başa döndük.